Teşekkürler. Sadece.
Yerdeki karlardan da alabilirsin.
Ne?
Orada yaprakların üstünde de var ya.
Geliyor. Anne.
Efendim.
Bak uçurdu. Bunları bayıltırlar.
Hadi gel çıkalım, diğer tarafa gidelim. Burası çok ıslakmış. Bana yolu göster.
Buradan değil, buradan.
Arkanda çukur var, dikkatli ol. Yavaş, çukur var orada.
Zaten.
Yavaş yavaş.
Anne.
Bastığın yerlere bak bir.
Hemen hemen kendimizi koruyalım anne.
Yavaş.
Hey.
O ıslak.
Anne.
Efendim.
Hani ben böyle satıyorsun. Hey, gel buradalar. Biz burada mı diyor uçak. Belki çok uzağa kurtardı.
Ne diyorsun, duymuyorum.
Biz çok uzağa kurtardı.
Ne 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 bir daha söyler misin? Çıkalım, koş koş kaçalım, koş. Koş kaçalım. Yürü yürü.
Gidiyoruz.
Kaç kaç.
Aklım almamıştı.
Yakalandık.
Evet.
Hmm. Hadi devam. Kendi bahçemize gidelim hadi.
Evet.
Bizi yakaladılar. Hala da arkamızdan bağırıyorlar.
Evet.
Yavaş.
Bu bir ateş yapmış.
Bir bakabilir miyim o gül cemaline? Lav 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 diye konuşur mu şimdi? Geliyorlar mı? Ne yapacağız biz?
<laughs>